Herkese merhabalar. Fatoş'un Güncesi kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evde kendi ekmeğinizi nasıl yapabilirsiniz? Tek hamurla iki farklı ekmek tarifi hazırladım. Umarım keyifle izlerseniz. Hazırsanız buyurun hemen geçelim. Bu ekmek tarifini gerçekten mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Biri çıtır çıtır, biri de gerçekten yumuşacık, pamuk gibi yumuşak bir ekmek oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Öncelikle bir paket kuru mayamızı ve bir bardak ılık sütümüzü bir kasemizin içerisine alıyoruz. Bir su bardağı ılık su, 1,5 tatlı kaşığı tuz, 1,5 tatlı kaşığı şeker ve 1 su bardağı süt daha ilave ettim. Burada kameram çekmemiş, kusura bakmayın. Mayalaması için kenara aldık. Ve o arada unumuzu hazırlayacağız. Bakın mayamız kabardı. 10 dakika kadar bekletmemiz yeterli mayayı. Unumuzu ben videomu uzun tutmamak için daha önce hazırlamıştım. 3 su bardağı normal beyaz un kullandım. 1 su bardağı da normal Söke'nin kepekli ununu kullandım arkadaşlar. Bu şekilde unumuzu hazırlıyoruz ve hazırladığımız maya süt karışımını tamamını unumuzun üzerine alacağız ve yoğuracağız. 2 yemek kaşığı da zeytinyağı ilave ettikten sonra hamurumuzu yoğuruyoruz. Yumuşak bir hamur olacak. Kesinlikle un takviyesi yapmayalım arkadaşlar. Yani eğer istediğiniz o yumuşaklığı, puf puf olmasını istiyorsanız ekmeğinizin kesinlikle hamurunuzun sert olmaması gerekiyor. Ben hamurumu akşamdan yoğurmuştum. Eğer sizin zamanınız yoksa en az 2 veya 3 saat önceden mutlaka hamurunuzu yoğurup mayalanmasını bekleyin. Aksi takdirde istediğimiz sonucu alamayız. Bu şekilde hamurumuzu yoğuruyoruz. Bir 7-8 dakika kadar yoğurma işlemi yeterli olacaktır. Eğer elinize çok yapışırsa hamurunuz, hafifçe elinizi suya batırarak yavaş yavaş hamurunuzu toparlayabilirsiniz. Yani unun markasına göre değiştiği için yine de siz kontrollü ekleyin.
suyunuzu. Ben toplamda 4 su bardağı un için 2 su bardağı süt, 1 su bardağı su kullandım. Yani toplamda 3 su bardağı sıvı kullanmış oldum 4 bardak için. Siz yine de unun markasına göre değişebileceği için mutlaka ama mutlaka son yarım su bardağını kontrollü ekleyin ki istediğiniz kıvamı alabilirsiniz. Yani elinize hafif yapışan bir hamur olacak. Bunu da unutmayalım. Hamurumuz yoğruldu. Bu şekilde üzerini kapatacağım ve mayalamaya bıraktım. Hamurumu ben akşamdan hazırlamıştım. Eğer sizin zamanınız yoksa birkaç saat öncesinden de bu işlemi yapabilirsiniz. Bakın hamurumuz çok güzel kabardı. Ve bir hamur kartı yardımıyla öncelikle şöyle bir toparlayalım ki içerisinde maya kokusu çıksın. Hamurumuzdan bir parça alacağız. Ve altına ben öncelikle çok az kepek serptim. Siz eğer isterseniz un da kullanabilirsiniz. Bulamaçı için de bir yemek kaşığı un, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı şeker ilave ettikten sonra bir çay bardağı da su ilave edelim ve çatal yardımıyla şöyle bir karıştıralım. Bulamaç yardımıyla pidemize ayrı bir yumuşaklık verecek ve daha rahat bir şekilde pidemizi açacağız. Hafifçe elimizi bulamaça batırıyoruz ve pidemizi açmaya başlıyoruz arkadaşlar. Elimizle bu şekilde hafifçe suya batırarak ekmeğimizi açıyoruz. Bakın çok güzel daire şeklinde açıldı. Çok yumuşak olduğu için. Ve tırnaklarımızla önce bir daire şeklinde kenarlarına şekillendiriyoruz bu şekilde. Siz istediğiniz şekli verebilirsiniz ama pide bu şekilde gerçekten daha güzel oluyor. Ve fırın tepsimize alıyoruz. Fırın tepsimize aldıktan sonra bir 5 dakika mayalama aşaması gerçekleştirdim. İsterseniz çatalla tekrardan şekillerinizin bozulmaması için tekrardan bir üstüne geçebilirsiniz ki ekmeğinizin şekillendirmiş olduğumuz kısımları net bir şekilde piştikten sonra da belli olsun. Ve daha sonra bir yumurta sarımızın içerisine bir tatlı kaşığı zeytinyağı ilave edip bu şekilde ekmeğimizin her yerine sürüyoruz yumurtamızı. Ve üzerine çörek otu ve susam serptikten sonra 230 derecede fırına veriyoruz arkadaşlar.
Pidemiz bu şekilde pişti. Bakın çok güzel oldu. Sizlere göstermek istedim ama hala çok sıcak. Ve diğer ekmeklerimizin yapımına geçeceğiz. Somun ekmek yapacağız. Minik somun ekmekler. İlk etapta yine hamurlarımızın alt kısmına çok az kepek serptim ve hamur kartıyla bu şekilde kalan hamurumu da 4 eşit parçaya ayırdım. Ve elimizle hafifçe böyle bu şekilde şekillendirip üzerine çok az kepek serpip fırınlayacağız. Bu ekmeğimizin üzerine çörek otu veya yumurta sürmeyeceğiz. Çünkü minik somun ekmekler yapacağız. Hazırladığımız ekmeklerimizin üzerine bu şekilde bıçakla birer çizik atarak şekillendirebilirsiniz. Ve 10 dakika kadar üzerini kapatıp mayalanması için tekrar kenarda beklettim. Ve fırın tepsimize alıyoruz. Ekmeklerimizi 230 derecede üzeri kızarıncaya kadar pişireceğiz. Bu ekmeğimi ve diğer ekmeğimi de aynı şekilde fansız ayarda pişirdim arkadaşlar. Fanlı ayarda pişirirseniz çok hızlı pişer ve içi çiğ kalabilir. O yüzden fansız pişirmeye özen gösterin. Bu şekilde daha iyi kabaracak ve daha iyi sonuç alacaksınız. Ve ekmeklerimizi fırına veriyorum. Bu ölçülerde 4 adet minik somun ekmek elde ettik ve 1 adet de yine büyük boy pide. Yani minik dediğim somun ekmekler de normal somun ekmeğin yarısı kadar düşünebilirsiniz. O şekilde ölçü olarak bunu da belirtmek istedim. Pidemiz de aynı şekilde bakın çok güzel pişti ve gerçekten yumuşacık pamuk gibi bir ekmek oldu. Herkese denemesini mutlaka ama mutlaka tavsiye ediyorum. İçine bakarsanız asla bir hamurlaşma kesinlikle olmadı. Bakın somun ekmeği de göstermek istiyorum. Puf puf. Harika bir ekmek. Yeni tariflerimden haberdar olmak istiyorsanız Fatoş'un Güncesi kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup desteklemeyi ve yorum kısmında yorum ve önerilerinizi de aynı şekilde bekliyorum arkadaşlar. Kanalıma da ücretsiz bir şekilde abone olursanız çok mutlu olurum. Herkese sevgiler, selamlar.